Ailemle bir ilişkiye giremiyorum. Eş, eşya varıyorum, ondan ilişkiye giriyorum.
Nasıl yani?
Şey yapabiliyorum eşyanın.
Dur. <laughs> Dur bir şey diyeceğim şimdi. Sinan, e, tabii ben burada bir şey düzeltmek durumundayım. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Nevşehir Kozaklı'da yaşıyorum.
Nevşehir Kozaklı'da yaşıyorsun.
Kozaklı Abdi Köyü.
Abdi köyünde.
Nevşehir Kozaklı Abdi Köyü.
Şimdi e, hep böyle fıkralarda, evet hep böyle e, şakalarda, fıkralarda anlatılırdı ama izleyicilerimizin arasında e, yaşı küçük olanlar da var. Aslında doğru bir şey değil değil mi? Bir eşekle ilişkiye girmek de ben...
Ya Rabbim. Yalçın Bey bu, bu hiçbir kadınla ilişkiye giremedi. Beni de kandırdı.
Şimdi sizden bir ricam var şu, e, Rıza Bey sizden de bir ricam var, Sinan senden de bir ricam var.
Benim
Bu eşek eşek lafını bir kaldıralım, tamam, o konuya bir girmeyelim. Tamam ama sen sonuçta yani erkek olduğunu ispatlamak için belki bunu söylüyorsun ama doğru bir şey değil.
Tamam, tamam eşya.
Yanlış ve çirkin ve günah. Tamam mı? Yani bir hayvanla ilişkiye girmek kadar kötü bir şey olamaz.
Tamam.
Yanlış. Ee, ayrıca Rıza da diyor ki hiçbir kadınla ilişkiye giremiyor diyor senin için. Sen Rıza'ya abine niye kızgınsın?
Beni doktora götürmüyor diye.
Doktora götürdüm diyor ama servetimi harcadım onun için diyor.
Yok bir, bir dayım, dayım.
ben onu her zaman doktora götürdüm Yalçın Bey. Her ben başkalarından saldım. Kendimi inanmadı benim götürdüğüm doktorlara.
Bak.
Üç yıl doktora götürdüm.
Yalçın abi.
Başka kişilerle saldım. İnan, bana onlara inansın diye. Onlara da inanmadı. Üç yıl bunu doktora götürdüm. En sonunda kaymakama bildirdik. Kaymakam bunu doktora gönderdi kendi eliyle.
Kayınmakam şimdi yardım.
E, Sinan bak elinden geleni yapmış abin senin.
Hiç götürme. Bu anam her zaman Kayseri'ye gitti.
Sen, sen
Kayseri'ye gitti her zaman doktor yol pay şeyi kayam ve yol paramızı verdi. Ondan sonra bir, bir uyku hapı şey.
Programı devam ediyor. Az önce arkadaşlar reklam arasında bizim aşağıda yaklaşık bir on kişilik ekibimiz var telefonlara bakan. Tabii ki tepki gelmiş bu eşek olayından dolayı. Ben de burada tepkimi gösterdim. Doğru bir şey değil. Katılmıyorum, kınıyorum. E, çirkin bir olay, çirkin bir eylem, çirkin bir hareket. Ama Sinan köyde yaşıyor. Kendi saflığı içinde e, böyle bir şey yaşadığını söyledi. Abi hayır yaşamadı dedi. Öyle bir şey olmadı dedi. Sinan, e, pişman mı oldun abine söylediğin sözlerden dolayı sen?
Evet. Evet. Söyledim pişmanım.
Oğlum sen e, çok mu bunaldın? Bak annen de diyor ki,
Evet, bu, bunu aldım ben. E, kafam şeyliydi öyle söylediğim için.
anne çok mu bunaltıyor sizi bu?
çok bunaldı. Çok hiç şurada bir yemeğimi yiyemiyorum kuzum.
Niye?
Çalışıyorum, geliyorum, elden topluyorum, geliyorum, alıyorum, çalışıyorum. Şurada bir yemeğimi bir tane sindirmiyor içime.
Evet.
Neden? Beni doktora götüreceğim, beni vermeyeceğim. Oğlunun lafına bakıyor. Oğlan geliyor, ona yürüyor. Gelme bizim evimize.
Gezemiyorum. Koyun içinden gezemiyorum ben.
Ha. E o da götürüyor doktora kuzum. Ne diyeyim? Alıp alıp götürüyor, ben götürüyorum, o götürüyor. Bir çare bulamadım.
Bak şimdi Sinan, seni tanıdığını söyleyen birisi bağlanıyor telefona.
Ne diyeyim ben? Ha.
Ben kim olduğunu bilmiyorum da.
Ha.
Arkadaşlar telefon hazır mı? Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hıdır Bey.
Buyurun.
Hıdır Bey buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Yalçın Bey, iyi akşamlar diliyorum efendim.
Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Sesimi alıyor musunuz?
Evet duyuyorum, buyurun.
Ya sabahtan beri sizin programınızı seyrediyorum.
Sabahtan beri mi?
Yani bayağıdır sizin programınızı seyrediyorum fakat bana e, bazı şeyler inandırıcı gelmiyor.
Şimdi yorum yapmak için mi aradınız yoksa buradaki beyefendiyi tanıyor musunuz siz?
Tanıyorum, tanıyorum. Çok iyi tanıyorum. O da beni daha iyi tanır.
Tanıyorsunuz.
Ben hiç tanımıyorum.
Tanıyorum, evet.
Tanımıyorum ki ben.
Peki ne diyeceksiniz? Buyurun.
Ee, şimdi e, bayağı bir şey konuşuyorsunuz. E, ama e, o adamın
Tanıdın mı adam?
Yok anne yok.
e, affedersiniz cinsel hayatı çok normal.
Nasıl normal?
Normal kadınlarla ilişkiye girebilen bir şahıs o.
Kadınlarla ilişkiye giriyor mu? Nereden biliyorsun?
Bak hele hemşerim.
Giriyor, giriyor Yalçın Bey. Şimdi biz bunu karıştırmayalım ama kadınlarla ilişkiye
Ben tanımıyorum onu.
Anne dur bir karışma çocuğa.
girebilen bir insan bu.
Bir karışma çocuğa. Dur. Bir dakika.
İsmi, ismin ne senin, ismin ne?
İsmi Hıdır Hıdır.
Nuri, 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 Nuri.
Müdür diyor ya, ben ne bileyim, ben tanımıyorum ben bunu ki.
Yalçın Bey, Yalçın Bey.
Evet.
Alo.
Evet buyurun.
Yalçın Bey, ben sizi tanıdığım için ben bu programa bağlandım ama.
Senin ismin ne senin? Ben seni tanımıyorum hemşerim, telefonu kapat.
Alo.
Ben seni tanımıyorum.
Yalçın Bey, bir tane kadın sesi geliyor.
Kadın sesi gelmiyor.
Sen kadını bırak sen. Seni tanımıyorum hemşerim.
Kadın sesi benim, kadın sesi benim. Benim kadın sesi.
Alo.
Ayıp sana. Hak ben bu çocuğa on senedir uğraşıyorum. On senedir, bir senedir değil. On senedir. Elin kapısında ticaretçi oldum, nesirci oldum. Topluyorum ben öyle. Ha, utanmaz nasıl öyle konuşuyorsun sen?
Bak. Ra raporlarımı getireyim de baksana.
Utanmaz, orada katışma. Emmi olarak, amca olarak götürsen de, bu attırsan ne olurdu, tedavisini yaptırsan ne olurdu?
Kapat şu telefonu, kayacaktık sikerim.
Hıdır Bey. Şşş. Alo ne yapıyorsun ya?
Evet, öyle konuşma.
Şöyle konuşuyor.
Döv anne döv.
Sen öyle, sen öyle konuşma.
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl utanmıyorsun öyle konuş? Bir oğlan da senin var, öyle olur inşallah.
Hı Hıdır Bey. Bir dakika anne dur. Hıdır Bey. Hıdır Bey.
Yalan Hıdır Bey mi?
Bir dakika bir izin verin ya.
Hıdır hıdır değil o.
Arkadaşlar telefon hatta mı?
Sen sus lan.
Telefon yere mi düştü? Adam düştü. Abi öyle bir bağırdın ki herif düşmüş.
Sen,
Yok abi.
Ama bir dakika Sinan bir şey rica edeceğim.
sen öyle konuşma bak.
Bak şimdi bir dakika Fatma Hanım. Hocam küfür etmeyeceksin.
O ne sen öyle?
Sevgili izleyiciler bu arada biliyorsunuz bu program küfür ediliyor diye bir kısım tarafından ünlendirilmeye çalışıldı.
Allah Allah.
Önümüzdeki haftadan itibaren burada bip makinesi de geliyor. Artık küfürler de biplenecek. İnşallah küfür olmaz da olursa da artık biplenecek. Yani önümüzdeki hafta bunu da buradan deklare edeyim.
Böyle bu şey başında küfür olmaz.
İlgililer, yetkililer, resmi kurumlar da duysunlar. Sinan küfür etmeyeceksin rica ediyorum senden.
Tamam abi.
Sinan etmeyeceksin.
Özür, özür dilerim.
Arkadaşlar telefon hatta mı? Şimdi Sinan, adam diyor ki ben onu tanıyorum diyor.
Efendim.
Aynı köydeniz diyor.
Ben yok hayır. Ben onu tanımıyorum.
Kadınlarla ilişkiye giriyor diyor.
Yok hayır. Aa giriyorsa sabaha ölüm çıkartsın. Allah belamı versin.
Dur, dur. Alo.
Allah belamı versin.
Alo, alo.
Hıdır Bey bakın şimdi buradaki arkadaşlar diyorlar ki yalan söylüyor diyorlar.
Allah belamı versin.
Ya Yalçın Bey, biz her şeyi biliyoruz. Biz her şeyi konuşuyoruz.
Bak.
Bak oradaki kadın terbiyesizlik yapıyor.
Bak Allah Allah sabahı sabaha çıkartmasın beni bak.
Oradaki kadın terbiyesizlik yapıyor.
Şuradan sabaha bak.
Dur.
Nevşehir'e
Ya
Anne bak, anne sus,
varmayın.
Sinan kendini seyretme, şuraya konuş, şuraya.
anne sus.
Nevşehir'e, Nevşehir'e varmayın. Bak yalan söyleme, sen de bir çocuk sahibisin.
Terbiyesizlik yapıyor oradaki kadın, terbiyesizlik yapıyor. Orada kim varsa bilmiyorum.
Ben Nevşehir'e varmayın.
Yalçın Bey, ben şu an sizi izleyemiyorum ama oradaki adam yalan söylüyor.
Ben ismini versene Hızır diye konuşma.
Sen de yalan söylüyorsa Kozaklı'nın sen söyle.
İsmini ver.
Kozaklı'nın kayınmakamından sorsun, kayınmakamından Kozaklı'dan sormak istiyorum kayınmakamından.
Ya bir dakika susturur musunuz bu kadını?
Bir dakika bir izin versenize. Hıdır Bey.
Yalçın Bey kim konuşuyor ya?
Hıdır Bey.
Buyurun.
Size bir şey sormak istiyorum ben. Ee, siz Sinan'ı tanıyor musunuz?
Buyurun. Buyurun.
Nereden biliyorsunuz kadınlarla ilişkiye girdiğini?
Ya e,
Yani tanık mı oldunuz? Başında mıydınız? Yanında mıydınız? Anlamadım ben.
Yalçın Bey, Yalçın Bey, Yalçın Bey diyorum bakın.
Buyurun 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 diyorum ben de.
Bakın biz bu adamla birlikte ya ben estağfurullah yaptık, bu işi
Heh. Allah Allah. Heh.
Bak hele.
yaptık, biliyoruz yani.
Oo, bir dakika. Sinan diyor ki beraber yaptık bu iş diyor.
Bak, aa ben benim aramda senden beraber, beraber yattıysan raporum var ha dosyada raporum var.
Yalçın Bey yalancı, yalancı, bu herif yalancı.
Raporum var benim.
Yalçın Bey, bakın ben bir duyarlı vatandaş olarak bu telefona bağlandım.
Evet.
Ben bu şahsı tanıyorum.
Benim raporum var diyorum, raporum var.
Beraber takıldığımız bir insan.
Kayseri'de raporum var benim.
Hıdır bir dakika Hıdır.
Kayseri'de raporum var benim.
Sinan. Hıdır Bey.
Buyurun.
Hıdır Alem Nurem'in amcam var.
Bir dakika dur dur dur.